Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız Renault Master 3. Araç sahibi araç hiç ısıtmıyor, sıcak üflemiyor diye geldi. Termostat demişler, bize getirdi. Allah razı olsun kendi şirket aracının, çalıştığı şirketin. Biz de aracı kontrol yaptığımızda arabanın polen filtresinin daha önce hiç değişmediğini gördük. Arabanın üflememe sebebi ve arabanın kaloriferinin sıcak olmama sebebi tamamıyla polen filtresinin tıkalı oluşu. Şimdi aracın polen filtresini değiştiriyoruz. Biz her müşterimize zaten söylüyoruz. Yağ ve yağ filtresi ve motor yağı 10 binde bir değişir. Mazotla polen ise 20 binde bir değişir. Yani iki bakımda bir değişir. Mazot ve polen filtrenizi değiştirmeyi unutmayın. Ve fiyatlarından kaçmayın. Yoksa ilerleyen sonuçlarda hem kışın üşümenize ve toz toprak yutmanıza sebebiyet verir. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.